bir saat iki sıfır sıfır. Düşünmek. on dakika sonra ne olacağını kimse bilemez. Şu an en iyi şekilde nasıl yapabilirim diye düşünüyorum.
Ne?
Kurban hiçbir şeyden habersiz oturuyor.
Ne yapıyorum?
Ayağı, ayağıyla ilgili ilgileniyor. Ben aslında ona büyük bir iyilik yapacağım. Böyle acılarından kurtaracağım. Ama bu hiçbir şey farkında değil. Öyle mal mal suratıma bakıyor. Ayağını ovduktan sonra işlemi gerçekleştireceğim. Saat ikiyi beş geçiyor. Ölüm saatine beş dakika kaldı. Kurban hala bir şey olmamış gibi davranıyor.
Kurban ne
Ama asıl dört dakika sonra bir şey olacak.
Kurban ne?
Kurban hiçbir şeyden habersiz. Hala bekliyor.
Kurban ne?
Hala ölümüyle dalga geçiyor.
Amına koyayım kurbanı.
Şimdi saat sıfır iki altı.
Sıfır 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 sıfır.
Kurban hala ölümüyle dalga geçiyor ama başına geleceklerinden habersiz. Salakça hareketler yapıyor. Ama halbuki bilmiyor ki üç dakika kaldı ölümüne.
Yok, iki dakika
Hadi ben de verdim. iki dakika kaldı.
ayağımı
Hala ayağını dinlendiriyorum diye dalga geçiyor. Ama başına geleceklerinden hiç haberi yok. Masumca ve salakça oturup ayağını sarıyor. Ben de saniye saniye ona bakıyorum. Düşünüyorum, en acısız yoldan onu kurtarmak için bekleyeceğim.
Ailesi, ailesine ve Yasin'in sabah evden çıktığını ve size gelmedi, gelmedim diye arayacağım. Sabahleyin. Hayır, sabah değil. Hayır, aptal bir düşünce bu. Aslında onlar beni arayacak. Ve cevabını şöyle vereceğim. Sabahleyin Yasin sabahleyin o evine kadar bıraktım. Annesi ortadan kayboldu diyecek.
Fantaziye bak ya.
Hiçbir fikri yok diyecek. Diyeceğim. Ve, ve saat sıfır iki yedi. Dakikalar ilerliyor.
Dakikalar ilerliyor, saniyeler geliyor.
Kurban hala dalga geçiyor.
Abi.
Kalan bir dakikada kendimi dinlendirip içiyorum. Süt insan yararlı. Unutmayın çocuklar.
Hiç imkan yok.
Kanla hiçbir ilgisi yok. Kurban.
Kurban diye bir çocuk var biliyorsun değil mi?
Hala dalga geçmeye devam ediyor.
Beni
Ve bir dakika kaldı. Ben sütümü içip kalkana kadar
uslu bir çocuk gibi yatayım diyor.
bu arada hala dalga geçmeye devam ediyor ve başına gelmeyeceklerden haber.
Başıma geleceklerden haber. <laughs> Eyvallah, sağ ol kardeşim.
Az bir şey var lan. Bana hep süt yararlı. Ve otuz iki saniye kaldı.
Evet,
Hala dalga geçiyor. Saniyeleri kaldığını habersiz şekilde.
İstediğimi kaldırıyorsam orada ne oluyor lan?
Tamam, bitti.